Hâtın. Seydimen'in efsane şahsiyetleri say denilse, bana göre rahmetli Hâtın kesinlikle bunların arasında yer alır. Hem de ne efsane. Kat kat olan o giyim tarzı mı, hep yaşamak zorunda kaldığı o izbe ve bakımsız mekanlar mı, pek kimsenin farkında olmadığı o muhakeme yeteneği mi? Nereden biliyorum? Çocukluğumda onun iştirak ettiği çok hasbihale tanıklık ettim de ondan. Ne gün yüzü görmemiş corlar duydum ondan. Yalancı yüzü kara, küller başına fıkara, Ömer'in küllüğü başa gibi ve daha nice ince hanitler. Anam ile arası çok iyiydi. Anam onun sırdaşı ve danışmanı gibiydi. Hatta bir keresinde bizim aileyle birlikte Hatın'ın içmeye gittiği bile olmuştu. Normalde birkaç güne kalmaz yukarı evin arkasından bizim eve doğru köyün adamları gibi elleri arkasına bağlı salına salına geldiğine şahit olurduk. Özellikle civarda önemli bir hadise olduğunda hemen yolda belirir, gelir anamdan bilgi alır veya kendisi bir şeyler biliyorsa söyler ve konuyu analiz ederdi. Köyde hemen hiçbir şeyden geri kalmazdı. Her şeyin içinde o yaşına rağmen bulunurdu veya bulunmak isterdi. Kafası açık biriydi bence. Ortamı ve gelişmeleri tartar ve ona göre tavır alırdı. Yaşadığı o ağır zorluklar ve güç koşullar bir tarafa, akıllı bir kadındı Hâtın. Köyde birbiriyle konuşmayanlar arasında bir takım zaruri haberleri getirir götürür, insanların arasını yapardı. Bir nevi köyün gayri resmi ve gönüllü ulağı gibiydi. Bir de hayatımda ağaranı, özellikle süt ve yoğurdu Hâtın kadar sevip onlarsız yapamayan az insan tanımışımdır. Zaten çoğu kişiye göre uzun yaşının sırrı da bu süt ürünleriydi. Her ne kadar hemen herkesten ben bildim bileli Hâtın Bey'le lafını işitmişsem de esasında tam yaşı konusunda pek kimsenin bilgisi olmayan Hatın'ın bize komşuluğu eskiye dayanırdı. Eskiden bizim evin garbısında yine tek göz kerpiç bir yapıda kalırlardı. Çok küçükken bu evlerine ara ara gittiğimi hatırlıyorum. Hatta o zamanlar bana bu benim oğlum derdi rahmetli. Niyeyse ben de bu ilgiye meftun olacağım ki arada bir giderdim evlerine ve sofralarına otururdum. Sanırım hayatında ona en büyük etki eden olaylardan biri oğlu Kadir'i küçük yaşta kaybetmesiydi. Kadir daha çocuk sayılacak yaşta komşu çiftlik köyüne galiba unluk buğdayları öğütmek için eşek ile değirmene gönderilmiş. Ancak köye dönüşü havanın kararmasına denk gelmiş. Zavallı çocuk köye yaklaştığı sırada karanlıkta yakınından kalkan bir tilkinin çıkardığı sesten midir nedir artık ne zannettiyse çok korkmuş. Yatağa düşmüş ve bir daha da toparlayamamış. Bir gün Hâtın hasta yatan oğluna güzel bir yemek hazırlamış. Fakat Kadir yememiş bu yemeği, yalnızca su istemiş anasından. Hâtın da illa bu yemeği yesin ki iyi olsun diye oğluna yemeğini ye ondan sonra su içersin diye diretince sanırım çocuk vazgeçmiş sonra. Kadir o gecenin sabahına vefat etmiş maalesef.
Kaç kez ben tanık oldum. Hâtın ne zaman ağlayan bir bebek veya çocuk görse, "Acı su verin şu uşağa, su verin, su verin" derdi. Belli ki oğlunun o şekilde ölümü derinden yaralamıştı merhumeyi.